Portekiz Kaşifleri Anıtı Jeronimos Manastırı'nın önünde Tejo Nehri kıyısında. Aslında çok eski değilse de Lizbon'un simgelerinden biri bu anıt. 1960 yılında yapılmış. Portekiz'de ilk denizcilik okulunu kuran Denizci Henry dedikleri Prens Enrique el Navegante'nin ölümünün 500. yıl dönümünde yapılmış. Portekizli ünlü denizci ve bilim adamlarının 15. ve 16. yüzyıllarda yaptıkları keşiflerin anısına ithaf edilmiş. Anıtın üzerinde kaşiflerin seferlerini finansal olarak destekleyen Prens Henry, Hindistan'ı keşfeden Vasco da Gama, dünya etrafında ilk geziyi yapan Ferdinand Magellan, Brezilya'yı keşfeden Pedro Alvarez Cabral, Bartolomeu Dias, matematikçiler, din adamları, haritacılar gibi 30 kaşif ve bilim insanının tasviri bulunuyor. Çok etkileyici bir görüntü katmış meydana bu eser. Anıtı çoğu kaşifin seferleri için yola çıktığı Belém isimli bu bölgeye özellikle yapmışlar. Sahilden açılan büyük bir gemi şeklindeki eser yaklaşık 50 metre yüksekliğinde. Portekizli sanatçılar Telmo ve Almeida tarafından Portekiz Dünya Fuarı için tasarlanmış aslında. Anıtın bir cephesinde devasa bir kılıç figürü var. Solunda ve sağındaki yazılarda Prens Henry'nin 500. ölüm yıl dönümü anısına aynı zamanda deniz yollarını keşfeden Henry ile diğer kaşiflere yazıyor. Anıtın önündeki meydanda ise büyük bir keşifler haritası resmedilmiş.